Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, yorumlara geçmeden önce beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Telegram grubumuz için de katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim ve yayınımıza başlayalım. Şimdi dün özellikle bir şey söylemiştik arkadaşlar. Biliyorsunuz hacimle ilgili bir uyarıda bulmuştuk. Bugün hacim noktasında gayet güzel bir hacim var. Yani özellikle şu bölgeye yakın, yani bir önceki hacim günlükte biraz düşüktü biliyorsunuz. Son gelen hacim gayet ivmeli ve güzel. İnşallah bu şekilde devam eder diyelim arkadaşlar. Şu an için şeyde bir sıkıntı yok. Teknik anlamda. Dün söylemiş olduğumuz 10.200 rakamının hemen üzerine attık. 10.000 üzerin 10.200 bölgesinin hemen üzerinde kapanışlar yaptık. Bu bölgede tutunma devam ederse hareketin güçlü bir şekilde devam etme potansiyeli var. Ama dediğim gibi dün de söyledim, bir önceki günde bu bölge çok güçlü direnç attı. En az 2 günlük kapanış gerekiyor bir yerin kırılması için. Dolayısıyla bugün ilk kapanışımızı yaptık. Yarın bu kapanışın devam edip etmeyeceğine bakacağız arkadaşlar. Eğer yarın da güçlü bir kapanış gelirse, bu şekilde ivmeli bir kapanış gelirse 10.200'ün kırıldığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Dün bir uyarıda bulmuştum. Özellikle şu hat arkadaşlar, burası çok hızlı düştüğü için aynı şekilde hızlı bir şekilde yukarı gitme potansiyeli olan bir hat. Yani burada 10.800, 10.700, 10.800 bölgesine kadar hızlı bir şekilde gitme potansiyeli var. Bunun sebebi de şuradaki şu ciddi anlamdaki gapli sarkmadan kaynaklı. Japonya ile ekonomi yönetiminin almış olduğu karardan sonra biliyorsunuz çok sert, bütün dünya globalde bir sert satış olmuştu. Bu satışımız o satış arkadaşlar. Dolayısıyla bu gap'in doldurulması biraz hızlı olabilir. Ama 10.200 bizim için çok ciddi direnç hattı olduğu için yarın da bu rakama bakacağız. Eğer yarın da 10.200'ün üzerinde kapanış yaparsak arkadaşlar teknik olarak 10.200'ün kırıldığını ve yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada bizim için hala şu hat hala kırılmadığı sürece teknik anlamda ana yönümüz yukarı. Bakın şöyle bir şeyimiz vardı. Bugün bu rakamın da üstüne attık. Aslında şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Yani normal rutinde gitmesi gereken hareketler gapli hareketlerle gidince biraz sıkıntı oluyor. Yani ben en azından şöyle görüyorum bunları. E, Sert açılışlar, millete mal verdirmeme üzerine kurulu olan alışlar olmuş oluyor gapli açılışlar. 10.200 direnci var, artı gapli açılış var, artı haber var. Bütün bunlar bir araya gelince insanlar mal almaktan ister istemez çekiniyorlar. Daha öncesinde mala girmemiş olan ya da taşımamış olan, gerçi çok büyük bir kısmı hala zararda çünkü stop olmayı bilmediğimiz için ciddi anlamda yukarıdan almış olduğumuz mallar 5 aydır taşıyoruz, hala taşıyoruz. Büyük bir, şimdi gelen mesajlardan onu anlıyorum. Hala maliyetinin %10 altında, %15 altında olan insanlar var. Bu da neyi gösteriyor? Hisse seçiminin doğru olmadığını ve stop olunması gerektiği yerde de stop olunmadığını gösteriyor. Kısacası arkadaşlar endekste ana yön yukarı olmakla beraber oldu ki bir geri çekilme oldu. Bu geri çekilmelerde kesinlikle alım yönlü değerlendirilmesini tavsiye ediyoruz biz. Bizim burada 10.200 bandı güçlü direnç hattıydı. Bu hattın geçilmesi çok önemliydi. Bugün ilk kapanışımızı yaptık. Yarın tekrar bu hatta bakacağız. Eğer 10.200'ün üzerinde kapanış yaparsak yolumuza devam ediyoruz diyeceğiz arkadaşlar. Teknik anlamda bir sıkıntı yok diyeceğiz. Burada bir takoz vardı. Biliyorsunuz Cuma günü bu takozu şu şekilde, Cuma günü bu takozu kırdılar arkadaşlar. Şu şekilde yukarı kırdılar. Bugün de hafta sonu Suriye meselesiyle ilgili oluşan gelişmelerden kaynaklı özellikle Suriye'nin yeniden yapılandırmasında ön plana çıkacak olan işte demir, çelik, çimento sektörü gibi yapısal sektörler, yapı sektörleri ön plana çıktı. Bazı inşaat firmaları ön plana çıktı. Tavan olan firmalar var. İşte %4-5 yapan firmalar var. Yarın nasıl olacak merak ediyorum. Çünkü genel anlamda Cuma günkü haberde sadece bankacılık olduğu için orada X-Bank almışlardı. Burada da çimento, demir çelik gibi inşaat sektörünü aldılar. Her gün bir sektör mü alırlar yoksa genel anlamda yukarı bu şekilde mi gideceğiz? İnşallah bu şekilde gitmeyiz arkadaşlar. Çünkü bütün sektörlerde sektörlerin bu yükselişe ayak uydurması gerekiyor. Yani bir sektör gidip biri beklerse hoş olmaz. X-Bank ve Holding ciddi anlamda yükselmişti. Arkasından global gayrimenkul yatırım ortaklıkları vardı biliyorsunuz. Onlar biraz yükseldi. Bu üç sektör dışında çok fazla giden sektör yoktu. Bir önceki yükselişte işte bilişim sektörü, havacılık falan öndeydi. Diğer sektörler de onlar takip etti ama şu an için 3 sektör önde. İyi yükseliş yapmış olan sektörler bunlar. İşte bugün de demir, çelik, çimento gibi sektörler de bunlara eklendi. Özellikle demir çeliğin eklenmesi çok önemli çünkü endeks üzerinde ağırlığı olan Ereğli bu kategoride olduğu için en çok etkileyen 10 kağıttan biri olduğu için o yönüyle olumlu diyebiliyoruz. İnşallah bu hareketler arkadaşlar bir aksilik olmazsa yukarı yönlü devam eder. 10.200'ün üstünde yarın da kapanış yaparsak artık bu bölgenin teknik olarak kırıldığını da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben endeksle ilgili söyleyeceğim bu. Şimdi hızlı bir şekilde sormuş olduğunuz hisselere bakarak hisseleri bir yorumlayalım arkadaşlar. Mavi denmiş. Hemen maviden başlayalım. Arkadaşlar mavide bugün 1.45'lik endekse paralel bir yükseliş var. Mavide 81'in üstünde güzel bir yapı vardı. Hedef 93 bölgesi. 93 ve 98 arası güçlü direnç hattı. Buraya dikkat edin, inşallah devamı gelir diyelim. Bobet. Arkadaşlar Bobet'te yapı çok güzeldi. Bugün %5'in üstünde bir yükseliş var. Burası eğer bu yapı çalışmaya devam ederse şuranın üstüne atabilecek bir harekete evrilebilir. Teknik olarak 29 bölgesi bu kağıtta hedef, onu söyleyeyim. 29 bölgesi hedef. Çünkü burası şu anlamda önemli Bobet'te arkadaşlar. Şu düşen hattın kırılımı ancak 27-28 bölgesinin üstüne atarak olur. Şu an için dipten bir dönüş sinyali var. Bugün çimentolarla beraber güzel bir tepki var. 29 hedefimiz olmakla beraber asıl burada 30-31 geçtikten sonra ciddi anlamda yükseliş başlar diyebiliriz. Kudret Bey, Mustafa Gürgöz, Mehmet Topal, Tahsin Pamuk, Ergun Akkoyunlu teşekkür ederiz. Horoz denmiş arkadaşlar. Horoz Lojistik bakalım. Bu hisse yeni mi halka arz? Şöyle bir şeye bakacağım. Yani burayı geçerse yapı itibariyle arkadaşlar burada bir fincan kulp da var. Bakın. Burada rakam olarak 69-70 bölgesini geçerse hareket yukarı güçlü bir şekilde devam etme potansiyeli var. Yani halka yeni arz en azından şu fincan kulp gerçekleşmiş olsa bile çok ciddi anlamda yukarıda marj oluşturur. Yapı olarak gayet güzel bir yapı görünüyor. Ama hareketin devamı için 70'in üstüne atması lazım. Horoz Lojistik. Süleyman Bey 70'in üstüne atarsa hareket güçlü bir şekilde devam etme potansiyeli barındırıyor. Türk Traktör demiş arkadaşlar. Hüseyin Bey teşekkür ederiz. Türk Traktör'de bu bölgede ufak bir yapımız vardı. 807 hedefimiz var. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Şurada ufak bir 790'ın üstüne atarsa hareket tekrar yukarı yönlü ivme kazanabilir. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor, öyle söyleyelim.
Ereğli denmiş arkadaşlar. Ereğli bugünün flash kağıtlarından ama bir geri çekilme olmuş. 27'nin üstüne tutunamamış. Bu hoş değil. Arkadaşlar Ereğli'de net bir şekilde burada güzel bir W var biliyorsunuz. Sevdiğimiz yapılardan bu. 27'nin üstünde tutunursa hareket güçlü bir şekilde devam edebilir. 27 arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. 27'nin üstünde kesinlikle yukarı güçlü bir hareket başlatabilir. Arkadaşlar Ülker hala yukarı ivme şu şekilde devam etse de ya 130'ları geçene kadar gene de temkinli olun derim. Şu anda 118-120 bandında. Şurayı geçene kadar en azından arkadaşlar dikkatli olmanızda fayda var. Şu düşen hattın üstüne atarsa mavi hattın üstüne biraz daha güzel olur diye düşünüyorum. Kozal denmiş. Arkadaşlar Kozal'da aslında şurada ufak bir yapı vardı. Yapı hedefine geldi. Yeni bir yapı oluşturdu ama devam edecek mi bakacağız. Saatlikte baktığımızda daha net görürsünüz. Şu şekilde. Teknik olarak 27 hedefimiz var. Şuradaki şu son çanağın hedefi. Bakalım görecek mi? Bir sıkıntı görünmüyor. Ama şunu sadece söyleyebilirim. 24-50 bölgesi çok güçlü direnç hattı. Bakın şurası çok güçlü. Burayı kırarsa ancak hareket güçlü bir şekilde devam eder. Aksi halde bekletebilir. Cihan Bey, Hasan Çiçek teşekkür ederiz. Mehmet Uyuluruz ki hocam hakkınızı helal edin. Ben artık bu işi bırakıyorum. Benim hatalarımdan sebep stres ve üzüntüden başka bir şey kazanamadım. Hektaş, Reeder gibi hisselerde resmen kumarbazlığı seçtik. Kazanan ve kasa oldu. Ticaretin kazanmaya devam edeceğim ticaretimde. Samsun'a gelirsiniz. Samsun'a selamlar öncelikle Mehmet Bey. İkincisi yani siz bizi uzun süredir takip ediyorsunuz. Hektaş'tan ısrarla uzak durun dediğimiz halde, Reeder'dan uzak durun dediğimiz halde almışsınız. Yani dediğiniz gibi bu biraz sizin kabahatiniz gibi görüyor. Stop olmasını bilmiyoruz hala. Yani Hektaş şu anda tepki verse de benim için hala bir şey değil. Yani bir nasıl söyleyeyim, bir al değil. Mesela Reeder. Arkadaşlar Reeder'ın durumu bu. Reeder yani yön aşağı kesinlikle şu bölgeden itibaren burada şey vardı. Ben 44'lere kadar gelir dedim. Kağıt 15'lere geldi. Yani ben şu bölgedeyken 65-70 bölgesindeyken 44-45'e verecekler dedim. O zaman da bizim gruba yeni gelen arkadaşlar vardı. Ve şu anda 15. Yani ne diye alıyorsunuz? Israrla kağıdın yönü aşağı. Mesela son zamanlarda mesela dün bugün Çimsa arkadaşlar tavan yaptı. Her sorulduğunda Çimsa, Akçansa mesela. Ne dedik arkadaşlar? Yapılar güzel, alın yapışın. Hiç çekinmeyin. Bak şimdi arkadaşımız Nuh Çimento'yu sormuş.
Diğerleri kadar güçlü mü? Evet, bu da güçlü duruyor. Bakın bu da tavan yapmış. Güçlü. Yani yapılar yukarı dönmüş kağıttan alımda çekinmeyin. Yapı aşağı dönmüş alım yapıyorsunuz. Sizin adınıza üzüldüm Mehmet Bey. İnşallah Allah gönlünüze göre versin ama borsadan ben kolay kolay ayrılabileceğinizi çok düşünmüyorum. İlk fırsatta tekrar gelirsiniz diye de bir ekleme yapmış olayım. Şimdi arkadaşlar burada Nuh Çimento eğer hareketine devam ederse özellikle 350'nin üstüne tutunmalarda 400'lerin üstüne atabilecek bir hareket barındırıyor. Şu an için şu çanak çalışıyor, bakın şu yapı. Şurası çalışıyor. Bu yapının hedefi 410 bölgesi Saniye Hanım. İnşallah gelir. Mehmet Demet, Murat Uyar teşekkür ederiz. Ali Rıza Bey, daha önce kazandığım Ekos ondan tahmin 3 hafta güzel. Yani kazanıyorsanız bir şey diyemiyorum ama bu kağıtlar biraz sıkıntılı kağıtlar. Ben onun için diyorum arkadaşlar. Kazanıyorsanız bir şey diyemem. Ben bu kağıtlarda hiç işlem yapmıyorum. Ekos eğer 30'un üstüne atarsa bir hareket gelebilir. 30 bölgesi. Şu an için çok olumlu değil. Ekos. Ekos sormuşsunuz. Sayın Parayım ne demiş? 8500'den ben almaya başladım. 8500'den almayıp 11.000'den mi alacağız? Ben bu kısmı açıkçası çok anlamıyorum. Sanırım saatlik traderler için anlatıyor hocam. Hayır öyle değil. Yani şöyle, biz mesela endekste 5700 11.000 10.700'de şu bölgede stop olun dedik. Tekrar yani saatlik grafiklere göre endeks hareket ediyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Endeks tamamen saatlik, günlük değil arkadaşlar. Tekrar mesela şurada dip çalışması yaptı ya. Bizim açımızdan özellikle yani 8600 8500'den ben aldırmadım malı. Onu söyleyeyim. Ama burada 10.700'den çıkardık mesela. 10.700'de bizim takip eden arkadaşlar stop olması lazım. Şurada stop olduk 10.700'de, tekrar 10.700'de stop olan birkaç noktada alım sistem al vermiş verdi ama 10.700'den sonra bizim en son oyuna girişimiz 5 dakikalıkta 7, 8700 ama asıl şey 8900 civarında şu bölgenin üstünde alıma girdik. Şu bölgenin üstünde. Ondan sonra da zaten endeks bir şurada ufak bir al sat verdi şu bölgede. Ondan sonra tekrar al verdi ve hala sat vermedi. Biz burada şunu sadece uyarıyoruz. Dikkatli olun olası geri çekilmelerde, çünkü yapısal olarak Perşembe günkü yorumda Geri şurada takoz oluşmuştu. %90 bu takoz aşağı kırılacaktı. Onu söyleyeyim. Cuma günkü haber işin her şeyini değiştirdi. Perşembe akşamı gelen haber her işin rengini değiştirdi. Tabii devamında bugün de güzel haber geldi. İki günde endeks %3'ten fazla yükselince biraz şey yaptı ama bu gene de geri çekilmelerde alım fırsatı olarak değerlendirin. Yani şuradan buradan girin demiyoruz. Biz sadece geri çekilmeleri alım fırsatı olarak, yani burada 10.200'de biz 10.200'ün üstüne net yerleşene kadar mal almayın dedik. Bunu nerede söyledik? 10.000'lerde. Yani orada 200 puan bir fark vardı. Oralarda söyledik arkadaşlar. Hala da sözümüzün arkasındayız. Yarın da 10.200'ün üstüne kapanış yaparsa artık güvenli bir şekilde devam edebilir. Aksi halde sıkıntı yaşayabiliriz. Onu söylemiş olayım. Hacı Hüseyin Bey, Mümin Bey teşekkür ederiz. Tukaş ne demiş? Takoz aşağı kırılırsa tüpraş hisseler aşağı sert düşer. Sert düşmezler arkadaşlar. Sert düşme değil. Biz burada şunu söylemeye çalıştık. Yani 10.200 bu bölgede maliyetlenmeyin. Net bir yönü görelim. Ondan sonra yoksa 10.200'ün üstüne endeks yerleşemezse 9500-9600 bölgesine kadar bir geri çekilme söz konusu olacaktı. Maliyetlenmeyi oradan yaparsınız dedik. X-Bank şu an için bu bölgeyi kırmaya çalışıyor. İlk temas geldi ve burada hafif üstünde kapattı. X-Bank'ta 15.400, 15.370, 15.400 bölgesi hala direnç diyebiliriz. Kırarsa ondan sonrası son zirveye doğru ciddi bir hareket gelebilir. Asuzu denmiş. Asuzu'ya bir bakalım. Asuzu hala olumlu değil. Yani saatlikte şu bölgede bir tutunma var ama bakın şuranın üstünde ama burada 80'leri falan geçerse belki bir yapı oluşturur. Şu an için biraz hala sıkıntı diyebiliriz. Kocaer Demirçelik bugün tavan mı? 5, %5. Yani Kocaer'de de şu bölgeyi geçerse 15.80'leri geçerse biraz güzel olur. 15.70, 15.80 bölgesi. Bakalım 15.70 evet. Kocaer'de 15.70'leri geçerse. Semih Bey, Gürcan Bey, İhsan Bey teşekkür ederiz. Yusuf Alp Bey teşekkür ederiz. Dinçer Darıçalı gruba geldi arkadaşlar. Gruba nasıl gelirim demiş. <clears throat> Arkadaşlar Astor bugün güzel bir tepki verdi. Burada aslında saatlikte bir topu oluşturmuş ama tepki güzel. Bakalım şurayı kıracak mı? Eğer bu 106 hedefi vardı. Şuradaki hedef ama asıl kırmamız gereken yer şu mavi hat. O da 114-115'leri gösteriyor. Bakalım devamı gelecek mi arkadaşlar?
Kafein yazılım ya kafein yazılım biraz olumsuz. Kafein yazılım için en kötü al noktası 108-109 bölgesi. Ahmet Çimbaş, Ülkü Hanım, Ertekin Bey, teşekkür ederiz. İstemir demiş arkadaşlar. İstemir arkadaşlar müthiş bir yapısı vardı. Yukarı doğru kırdı. Bakalım devamı gelecek mi? Burada hem şu mavi hattın kırılması ve kapanışı nereden yapmış? Kapanış aşağıdan mı yapmış? Yok, tavandan yapmış herhalde. İyi, çok güzel. Şimdi İstemir'de çok güzel bir yapısı var. Ve yapı yukarı doğru kırılırsa teknik olarak 52'ye kadar alabilirler arkadaşlar. Burada şu an için 52 bölgesi teknik olarak gidip gitme potansiyeli olan yerlerin başına geliyor. Çimsa'da bir sıkıntı yok. Her sorduğunuzda Çimsa'da problem yok demiştik. Yapı olarak arkadaşlar Çimsa'da 51-52'ye kadar bir hedefimiz var. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Astor'a baktık. Tüpraş bugün nasıldı? Tüpraş'a bakmadım hiç. Ekranda değildim bugün. Arkadaşlar Tüpraş'ta yukarı ivme devam ediyor. Gayet güzel. Yani 160 bölgesini geçene kadar Tüpraş dikkatli olun. 160'ın üstünde tamamen ana yön yukarı dönmüş olur. Tümosan 124'ün üstünde burası saatlikte al verir. 124. Türk Hava Yolları bakalım. Türk Hava Yolları ne yapmış? Kıramamış. Bir geri gelmiş arkadaşlar. Şu bölge güçlü direnç attı. 310'ları falan geçerse öyle tahmin ediyorum ki burada bir hızlanma gelebilir. 310, 308, 310 bölgesi. Aksekili. ATT Atak demiş ama A, Atak H. Arkadaşlar şimdi bu haftalığı açıyorum. Böyle bir kağıt. Yani buranın bana göre olumluya dönebilmesi için en kötü şurayı geçmesi gerekir. Sonra da şu üstteki yeri geçmesi gerekir. Şöyle söyleyeyim. Pardon. Burada aslında bir tobo görüntüsü var. Tobonun yerin yukarı kırılması için 50'nin üstüne atması lazım. Yani 50'yi geçerse burada yukarı bir hareket başlatabilir Cihan Bey. 50'nin üstü olumlu.
Hasan Dağ Kervan Gıda demiş. 2.37. 2.37 2.40. Şurayı geçerse Kervan'da da bir yukarı hamle gelebilir. İsmen denmiş arkadaşlar. İsmen bizim ısrarla arkadaşlara alın, bekleyin, uzun süre tutun dediğimiz kağıtlardan. Bugün %6'lık net bir yükseliş var. Teknik olarak 60 bölgesi hedef. Yapı çok güzel. İnşallah devamı gelir. Makim'de en yakın al noktası 27.40. Aslında şurası çok güzelmiş de. Belki burası da olur. 27'ler diyelim. Burada bir tobo görüntüsü, tam tobo değil ama bir ona benzer bir görüntü de var. Şurası daha aşağıda olsa daha hoş olurdu. Ama 27'nin üstü olumlu diyebilirim. Tamam mı? 27 bölgesinin üstü 27, 27, 30 bu bölgeler Makim için olumlu diyebiliriz. Gümüş ons denmiş arkadaşlar. Gümüş ons. Bugün onsta güzel bir tepki var. Ama tepki benim açımdan dediğim gibi sadece şu an için tepki. Yani bu yapı hala çalışıyor. Nereye kadar gider? Burada dikkat edeceğimiz husus özellikle 33'lerin üstüne atabilecek mi? Şu bölgenin üstüne atarsa biraz daha güvenli olur. 33'leri geçene kadar dikkatli olun. 33 bölgesinin üstü güvenli. Biraz daha güvenli olur. Yani şu tobo olasılığı zayıflamış olur. Aksi halde şey obo hala obo olasılığı geçerli. Bobet'e baktık Kemal Bey. Evet. Demiş ki gap boşlukları hiç güzel değil demiş. Ben de katılıyorum. Ama maalesef Pala bunu seviyor yani. Hızlı gitmeyi seviyor. Elite denmiş arkadaşlar. Elite arkadaşlar, Elite benim de sevdiğim, beğendiğim grafiklerden. Bugün Elite ne yapmış? %7'ye yakın. Burada 57'yi bekliyorum ben Elite'de. Yapı olarak 57'yi görme potansiyeli var ama iki hedef var. Birisi de şurası. Bakın iki hedef var. Hedeflerin birisi şurası. Rakam olarak burası kaçmış? 50 ve 57 hedef diyebiliriz Elite'de. 50 ve 57. Ne demiş? Eczacı H Z Y T Eczacıbaşı yatırım.
Yani burada Eczacıbaşı'da yukarı yönlü bir hareket var mı? Var. Bunun en kötü şurayı geçmesi gerekir ki bir ala dönüşebilmesi için. 222 bölgesi. 222. Düşen at kırılmış, güzel, olumlu. Son tepenin üstü 222'nin üstüne atarsa belki bir hareket gelebilir. Eskar denmiş. Arkadaşlar Eskar'da yapı güzel. Bunu söyleyeyim. Ama şimdi tek bir çanak hedefi gelir gelmez bir şey diyemem. Burada şunu yapacağız. 42 bizim için stop olacak günlükte. Şuranın altına sarkmadığı sürece teknik olarak 56 bölgesi hedef diyebiliriz. Ama 42 bizim son stop noktamız olması lazım. Necdet Bey, buranın altı sıkıntı yaratır. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdi aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.